Dolayı çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Hatay'da Hatay Büyükşehir Belediyesi hentbol takımımız ile Eskişehir Ormanspor güzel bir mücadele yaptı. Maç sonucunda maç 30-30 berabere bitti. Zaten Eskişehir Ormanspor şampiyonluğu garantilemiş ve kupasını almıştı. Buradaki maçta da Hatay Büyükşehir Belediyespor inşallah önümüzdeki yılda Süper Lig'de olmanın vizesini almış diyebiliriz. Bugüne kadar emeği geçen yönetimimize, hocamıza, teknik heyetimize ve hentbolcu kardeşlerimize ben teşekkür ediyorum. Ve bundan sonraki maçlarda da Süper Lig'de de başarılar diliyorum. 2 yılda 2 lig atlayan aynı abileri futbolda Hatay Spor'da olduğu gibi hentbol takımımızın Süper Lig'de de başarılı olacağından hepimiz eminiz. Aynı zamanda hem Türk sporuna, milli takıma, Hatay'a bundan sonraki süreç içerisinde de genç hentbolcular katarak bizleri onurlandıracak takımımıza şimdiden hem tebrik ediyorum hem teşekkür ediyorum. Başarıları daim olsun diyorum. Ve başarıları da tüm şehrimize hayırlı olsun diyorum. Süper Lig'de Hatay Spor'umuz vardı. Kadın basketbol takımımız vardı. İnşallah bu sene hentbol takımımız da olacak. Erkek hentbol takımımız da. Voleybol takımında inşallah seneye Süper Lig'e çıkmasını görürüz diyoruz. Tüm camiamıza, şehrimize hayırlı olsun.